Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba efendim, ben Mehmet Yılmaz. Bugün sizlere arz etmek istediğim kutsal aylar, kandil, Miraç ve kutlu doğum. Onları arz edeceğim efendim. Mecburiyet hasıl oldu. Sözlerime başlamadan önce mümin kardeşlerimizi Kur'an'a davet eden hocalarımıza saygılarımı arz ediyorum. Teşekkür ediyorum. Daim olun inşallah. Ama bu söyleyeceklerimi dinleyerek eksik ve hatalarınızı da düzeltmenizi arzu ediyorum. Kur'an'ı savunurken Yüce Peygamberimizi yeteri kadar anlatmıyor, önemsemiyorsunuz. Bu Kur'an'ı bizler anlayıp anlatabilecek olsaydık, bizi yaratan Cenab-ı Allah 124 bin tane peygamber ve nebi göndermezdi. Onun için Kur'an Yüce Peygamberimizin bir elçinin getirdiği güven mektubudur. Bakın, bunu size Allah gönderdi. Ben Allah'ın elçisiyim. Bana inanın, bana biat edin, bana itaat edin anlamında bir güven mektubudur. Kur'an'ı size tercüme edip anlatacak, diliyle söyleyen Kur'an olan Yüce Peygamberimizdir. Sizler ona yorum getirdiğiniz zaman neler yapıyorsunuz? Şimdi onları arz edeceğim. Kur'an başımızın tacı. Dille söyleyen Kur'an olmazsa eğer 1400 senedir dalıp çıktığımız çukurlarda boğulur gideriz ki gittik. Hiç kimse kendini İslam'ım, Müslümanım sanmasın. Çünkü Cenab-ı Allah buyuruyor ki Tövbe suresi 37. ayette Benim buyruğuma ilave ek yapanlar kafirdir. Benim buyruğumu bir sene helal bir sene haram kılanlar kafirdir. Sakalını okşa dur gez. Allah buyuruyor kafir olduğunu, ben demiyorum. Tövbe suresi 37. ayeti Kur'an'dan size arz edeceğim şimdi. Kimler kafir sıfatında, suretinde idrak edin bunu. Tövbe suresi 37. ayet. Bugün birazcık uzun olacak. Çünkü bana çuş diyen de var, hıyar diyen de var, hayvan diyen de var. Bütün sıfatlar kendilerine aittir. Tövbe suresi 37. ayet. Kur'an'dan okuyorum. Elmalılı Hamdi'nin tercümesi. Haram aylar geciktirmek, haram ayları geciktirmek ancak küfürde ileri gitmektir ki bununla kafirler şaşırtılır. Allah'ın haram kıldığının sayısına uydurup da Allah'ın yasakladığını helal kılmak için onu bir yıl helal, bir yıl haram sayanlar. Bu şekilde onların kötü işleri kendilerine süslenip güzel gösterildi. Allah ise kafirlerden ibaret bu topluluğu doğru yola eriştirmez. Allah buyuruyor kafir diye. Bir sene yazın, bir sene kışın, bir sene güzün kutlarsan eğer onun yerini değiştirmiş oluyorsun. Yani hicri takvime uyduğun zaman kafir oluyorsun. Peygamberimiz zamanında hicri takvim yoktu. 17 sene sonra icat edildi. Onun için de her sene Bu haram ayların yeri değişmekte. Sen de bir türlü kafir olarak gezmektesin ve hala buna uymaktasın. Bu Kur'an'dan. Burada ayet. Tövbe suresi 37. ayet. İki kere kafirsin. Neden mi? Bir de arkasına, Recep ayının arkasına Şaban'ı, Ramazan'ı ekledin. 3 aylar diye tutturdun. Var mı Şaban, Ramazan o haram ayların arkasında? Var mı, buyurulmuş mu Kur'an'da? Nereden icat ettin onu? Allah buyuruyor, kafirsin kardeşim, bu sistemde devam ettiğin sürece Müslümanım demeye senin hakkın yok. Bu sistemi değiştireceksin, asr-ı saadete geçeceksin. Milleti de kafir yapıyorsun kendinle beraber. Kur'an ayetiyle size arz ediyorum bunları. Bazı hocalarımız destek veriyor. Saygıyla önlerinde eğiliyorum. Müteşekkirim. Lakin şu kandil gecelerinde sizlere bir arz edeyim gene Kur'an'dan. Kandil gecesi dediğimiz iki tane. Biri kutlu doğum, biri de Miraç gecesi. Kutlu doğumdan başlayarak gene Kur'an'dan Duha suresinden, yok, Duhan suresinden, Duhan suresi 1. Hamim. 2. Apaçık kitap hakkı için. 3. Biz onu gerçekten mübarek bir gecede indirdik. Çünkü biz uyarıcı gönderiyorduk. Bir gece ki her halk, yok, her hikmet iş onda ayırt edilir. Tarafımızdan çünkü biz peygamber gönderiyorduk. Bu gece ne gönderiyorlarmış efendim? Tarafımızdan biz peygamber gönderiyorduk. Kutlu doğum. 6 Mayıs. Her hayırlı iş o gecede belli olur. O geceyi eğer ki zikirle geçirirsen, biat edersen, itaat edersen şefaatine nail olacaksın. Bu kandil gecesi bir. Hıdrellez.
Rebiül Evvel demek bahar ayı demek olduğunu gayet açıkça söylüyorsun. Ondan sonra da döndürüp duruyorsun, Ağustos'a kışa getiriyorsun. Bahar olduğunu biliyorsun. Biz o gece peygamber gönderiyorduk. Yazıyor. İkinci kandil. Miraç gecesidir. Fetih suresinde oku. Yine Kur'an'dan sana. Bismillahirrahmanirrahim. İşte bu fetih, şerefli Kudüs'ü mübarek çevresinde bütün enbiyaların zuhuru ile onları mukaddes vadide toplamak, onları görerek hepsinin durumlarını öğrenip bilmek, vücutlarını müşahede edip manen bu ayetleri görmektir ki bu bir fethi mübindir ve önceden mağfirettir. Yani kendisinden önce gelen nübüvvet ve vücudunu mağfiret demektir. Bu fethi mübin, ümmeti içinde kendisinden sonra zuhura gelen evliyalar, salihler ve sıddıkların hepsinin geçmiş ve gelecek suç ve günahlarının bağışlanmasını peygambere göstermek ve ümmeti mağfiret etmek demektir. Peygamberler dahil o gece Yüce Peygamberimizin ümmetini mağfiret ettik, bağışladık. Senin şerefine, senin yüzü suyu hürmetine. Bunun çok geniş anlatımı Fetih Suresinde yazıyor. Günahlarının bağışlanmasını istiyorsan, peygamber bile olsan, o Miraç gecesinde biat et, itaat et ki senin de günahın bağışlansın. 12 Eylül gecesidir. Gökyüzünde değil. Mescid-i Haram, Mescid-i Aksa.
O ayetler peygamber ve nebilerdir. Enbiyalardır. Yüce Peygamberimizle tanıştırılmak üzere toplanmıştır. Peygamberimizin ümmeti kıyamete kadar mağfiret edilmiştir. Sığındığın takdirde. Gidip başkasının eteğine tutunduğun zaman değil. Kutlu doğumu Kur'an'da yok diyene al. Biz o gece peygamber indiriyorduk. Elmalı tefsirinde 5. ayet. Yok sayıyorsunuz. Meydan size kalsın. Buradan ne arz edecektim bilmiyorum. Oraya da bakayım. Dinimize saldırı olunca affınıza sığınıyorum, celalleniyorum. Kadir Suresi. Kadir Suresi. Kadir Suresi. Kur'an'a yapmış olduğunuz bir tek ilave, bir tek tırnak, 1400 senedir Kadir Suresini ne anladınız ne anlatabildiniz. Kadir Suresinde Allah buyuruyor ki, İnna, bütün varlıkların isimlerim ve sıfatlarımla kuşatarak sebep perdeleri arkasından akıp gelen ilahi adetlerim üzere örneksiz olarak yaratıp meydana getirmek kendi azamet ve celalimle büyüklük ve ululuğuma mahsustur. Kadir, İnsan hayatının devamını sağlayacak olan gerekli şeyler her neden ibaret ise hepsini dünyaya verdik. Bu onu belli olan kaderinde tutar. Kadir Gecesi'nin bildirilmiş olan ilahi takdiri dışında görünüşü uygun olduğu gibi Allah'ın mutlak feyzinden gelen ve görüşe dayanan ilahi takdirleri 35 tevhidin belli duraklarını görmeyi orada kesiyorum, ayet var, okuyamıyorum, affınıza sığınıyorum. Kadir kelimesi bu surede 3 defa geçer. Ve kadri orada gene ayetinde anlaşılan mana gereğince malum bir değer olan insan ömrünün miktarı belli olmuştur.
Burada Kadir'de indirilen insandır. Bu mükevvenatta hayat verilişidir. İnsanın bu aleme gelişidir. Kur'an 23 senede indirildi. Allah burada Kur'an'ı indirdik yazmıyor. Kendiniz ilave ettiniz bir tırnak açarak. Ve bugüne kadar 1400 senedir bu Kadir Gecesi'ni idrak edemediniz. Tekrar şuradan da Kur'an'dan arz edeceğim ki yanlışlık olmasın. Şanı yüce biz insanlık alemini çok evvelden takdir ettiğimiz hayatına indirdik o gece bak. Şanı yüce olan biz insanlık alemini çok evvelden takdir ettiğimiz hayatına indirdik. Leyl, insanın dış ve iç varlık olmak üzere iki yönü vardır. Zorlamayayım kendimi. Tutulacağım çünkü dilim tutuluyor zorlayınca. Görüldüğü gibi Cenab-ı Allah'ın Kadir Gecesi'nde indirdiği bu tabiat, bu düzen, insan Ademoğlunun buraya inişi, Kur'an'ın aslı tabiatın kendisidir ama siz oraya kitap olanına bir tırnak attınız. 1400 senedir farklı zikrettiniz, anlamadınız, anlatamadınız. Onun için Kadir Gecesi değildir. İki tane kandil vardır Yüce Peygamberimizin bizlere şefaati, bizlere mağfiretidir. Allah da buyuruyor ki senin yüzü suyu hürmetine bütün ümmetini bağışladım, mağfiret ettim sonsuza kadar. Tabi olursan, biat itaat edersen, bir başkasının eteğine, cübbesine tutunmazsan eğer, üç aylar, üç aylar diye zikrettiğin zaman da kafirsin diyor Allah buyuruyor, ben değil. Ayet orada, Kur'an orada. Kur'an'a uymadığın için ne halta gittiğini sen de bilmiyorsun. Saygılarımı arz ederim. Bu kısmında birazcık celallendim. Çünkü çarpıtanlar var, çarpıtıyorlar, ilave ek yapıyorlar. Sakin sakin açıkça sizinle muhabbet etmek istiyorum. Sohbet bize göre şey değil. Ben muhabbet etmek istiyorum.
Saygıdeğer Cübbeli Ahmet Hoca bir televizyon programına kutlu doğum haftası için davet etmişler. Orada buyurdukları, spikerin sorduğu kutlu doğum haftasında bilgi almaya çalıştı. Bilip bilmediği her ne varsa gene Türkçe lisanı kıt olan bu zat söylemediği lafı bırakmadı. Sonunda yine spiker dayanamadı ki kutlu doğumu sordu. Dudak bükerek kaç yılında doğmuştu o, 571 mi ne dedi? Spikerden doğum tarihi istedi. Bilgisi, ilmi, irfanı o kadar bu zat. Kutlu doğumu bilmiyor, uydurma hadislerinin yüzlercesini ezbere biliyor, dagulla dugulla İslam aleminin fikrini karıştırıyor. İlim irfan sahibi olsa Kur'an'a saygısı, peygamberin doğumunu bilir ezbere. Onlar ezberlemişler. Ana rahmine düştüğü geceyi. Yazıklar olsun. Nasıl saptadın doğum gecesini bilmiyorsun, spikere soruyorsun da. 3 aylarda onu okursan bunu okursan kafir olursun. Allah buyuruyor, aç da oku. Benim çok saygıdeğer gerçek din adamlarından, çok saygıdeğer Diyanet İşleri Başkanlığımıza ben ricada bulunuyorum. Allah rızası için. Bu yaz bu Ramazan'ı orucu millete eziyet çektirme. Gel şunu 20 Ekim'e sabitle. Dünya alem İslam görsün. Dünya alem sana uysun. Allah buyuruyor ki zamanı geldi, uygulanacak. Öncüsü sen ol. Sahip çık, ne olur. Suudi Arabistan kralına bir dal uzattım, kabul etmedi. Kendi burnunun dikine gitti. Bir hafta sonra da öldü gitti. Sizlere de bir gül dalı uzatıyorum Allah rızası için.
Bu Haziran'da uygulanacak olan Ramazan'ı 20 Ekim'e ertele ve gerçek tarihinden başlat. Ne olursun? Mübarek insan olursun. Heykelin dikilir. Arş-ı alada makbul adam olursun. Yaptığın günahların hepsi <laughs> affolur. Böyle bir hizmeti yapın bu insanlık alemine. Dinimize. Lütfen sabitleyin. Arkası zaten hepsi taşlar yerine oturacak. Bu insanlara zulmetmeyin. Allah kolaylaştırın buyuruyor. Siz zulmediyorsunuz. Allah Kur'an'dan kolayınıza geleni oku diyorsun diye buyuruyor. Siz üniversite suali sorusu gibi ilkeler, kurallar koyuyorsunuz. Ne olursunuz, ilk hedef asr-ı saadet. İlk hedef Ramazan olsun. Bu Haziran'da uygulanacak Ramazan'ı din işlerinden sorumlu her kimse, bilmiyorum ismini, ona da rica ediyorum, saygılarımla arz ediyorum. Lütfen başlayacak Ramazan'ı 20 Ekim'e sabitleyin. Allah rızası için bunu yapın. Mağfiretiniz olsun. Allah sizi mağfiret etsin. Allah sizi muhafaza etsin. İslam alemi sizi takdir etsin. Allah'ın rızasına mazhar olun. Buna yardımcı olun. Sen istesen de istemesen de olacak. Bu şartlar uygulanacak. Ama gel sahip çık. Bütün cemaat, mezhep, tarikat, her kim varsanız asr-ı saadete, Kur'an'a hicret edin. Sahip çıkın. El birliğiyle yapalım. Birlik olalım. İslam kardeşliğini kuralım Allah rızası için. Gördüğünüz gibi kutlu doğumun Kur'an'da olduğunu, Miraç gecesinin Kur'an'da olduğunu, peygamberine bağlananlar kişilere, bağlanan kişilere mağfiret olduğunu, yalnızca Muhammed ümmetine mağfiret edildiğini, Kur'an'da Allah buyururken sen kimin eteğine tutup gidiyorsun kardeşim? İnanmışsın himmete muhtaç birine, tutunmuşsun eteğine, savrulup gidiyorsun. Yolculuk nereye? Cehennemin dibine.
Kendi kendinize din icat edersiniz. Her biriniz karanlıklar prensi gibisiniz. Hazreti Muhammed Mustafa'nın nurunu görünce yarasalar gibi kaçıp gidersiniz. Çok yakında Hazreti Mehdi zuhur edecek. Hazreti Muhammed Mustafa'nın nuru onda tecelli edecek. Yarasaların hepsi yok olup gidecek. Çünkü Hazreti Mehdi zuhur edecek. Her ne yöne dönsem kalbimde hep sen. Yok ki senden başka düşüncem. Aldığım her nefeste sen varsın. Verdiğim nefeste ise Allah'sın. Benim gönlümde sen varsın. Ben çoktan yok oldum, bütün benliğimde sen varsın. Saygılarımı sunarım efendim. Hepinize hayırlı günler dilerim. Asr-ı saadette buluşmak üzere inşallah. Katkıda bulunanlardan Allah razı olsun. Bu videomu paylaşırsanız insanları aydınlatmaya vesile olursunuz. Bu hurafeyi yıkar atarız başımızdan. Bu başımıza veya ayağımıza dolanan bu kara çalılardan kurtuluruz inşallah. Kutsal dinimizin kutsiyetini idrak ederiz inşallah. Tanınmaz halde dinimiz. Allah'a emanet olun, Allah'a emanet olun tekrar tekrar. Hoşça kalın efendim. Ben Mehmet Yılmaz.